iki bin yirmi iki yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programı açıklandı. Buna göre tarımsal destekleme bütçesi on iki virgül beş artırılarak yirmi iki virgül doksan yedi milyar liradan yirmi beş virgül seksen üç milyar liraya yükseltildi. Tarımsal destekleme planı çiftçinin yüzünü güldürdü. Bütçe desteğinden en yüksek payı hayvancılık alacak. Tarımda gübre desteği ise yüzde yüz artırılacak. Hayvancılığın destekleme bütçesinden aldığı pay yedi milyar altı yüz yirmi milyon olarak belirlendi. Ayrıca Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, iki bin yirmi ikide gübre desteğinin yüzde yüz artırılacağının müjdesini verdi.
Bu yıl hasat edilen buğday, arpa, çavdar, yulaf ve tritikale için gübre desteklerini yüzde yirmi beş artırarak ödeyeceğiz. iki bin yirmi iki üretim yılı içinde hububat dahil tüm ürünlerde gübre desteklerini yüzde yüz arttırarak ödeyeceğiz.
Meram Ziraat Odası Başkanı Murat Yağız, gübre desteğinin tüm ürünlerde yüzde yüz artırılmasının çiftçi için can suyu olacağını dile getirdi.
Bütçe görüşmelerinden sonra tarıma ait bütçelerin yüzde elliye yakın arttırılacağını bize beyan etmişti. Tarıma belli bir katkı payı ayrılmış durumdadır. Bu bizi ziyadesiyle memnun etti. Gübre fiyatlarına yapılan bu yıl için yüzde yirmi beş, bundan sonraki iki bin yirmi iki yılı için ise yüzde yüz. Geçen yılın rakamlarına baktığımızda dekara otuz üç lirayı bulan rakamlarda bir gübre desteği alınacak. Önümüzdeki iki bin yirmi iki yılı içinde altmış altı T L olacak. Bu rakam baktığımız zaman çok olumlu bir rakam. Şimdi Konya tarımda yüzde on altı paya sahip bir il. Ette birinci, sütte birinci, hububatta birinci olan bir ili düşündüğümüz zaman hayvancılıkta da birinci olduğumuzdan dolayı bu desteğin kesinlikle Konya'yı ve kırsalını, Konya'nın kırsallarını özellikle ve özellikle kapsaması gerekir. Konya'da e, başarı demek, Türkiye'de başarı demek.
Hayvancılığa ayrılan bütçenin yüksek olmasının yerinde bir karar olduğunu belirten Yağız, yem fiyatları konusunda da düzenlemeler yapılması gerektiğini vurguladı.
Hükümetimizin, Tarım Bakanlığımızın hayvancılık konusunda attığı adımları çok olumlu karşıladığımızı, bunların geç kanılmış adımlar olduğunu, bunu söylüyorum. Bu desteklemelerin hayvancılığı kurtarmaya yetebileceği kanaatindeyim. Hayvancılıkta yem fiyatlarının aşırı yükselmesiyle beraber kesimlerin çoğaldığını, süt paritesinin düştüğünü, bunun akabinde de süt hayvancılığının olmadığı yerde de damızlığın olmadığı bir yerde devam edilebilir bir hayvancılığın olmayacağı için bununla ilgili de sütle ilgili de hızlı bir önlem alınırsa üretim devam eder. Sadece burada Tarım Bakanlığımızı değil, Sanayi Bakanlığımızı da, Ticaret Bakanlığımızı da ilgilendiren konular var. Rahmet de bol olursa inşallah önümüzdeki yıl bu yıl yaşadığımız sıkıntıları yaşamayacağımız kanaatindeyim.